Bismillahirrahmanirrahim. Kalplerin Keşfi, Mükeşafetül Kulub adlı eserde 34. nolu bölüm başlığı olan fakirliğin fazileti konusunu işlemeye devam ediyoruz. Şöyle devam ediyor İmam Gazali rahmetullahi aleyh. Hazreti Ömer radıyallahu anh rivayet ettiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her şeyin bir anahtarı vardır. Cennetin anahtarı da hallerine hoşnutluk ile katlandıklarından dolayı fakirler ve fakirleri sevmektir. Onlar kıyamet günü Allah Celle Celaluhu'nun yakınlarıdırlar. Hazreti Ali'nin keremallahu veçhe rivayet ettiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allah Celle Celaluhu'nun en sevdiği kul, eline geçen rızka kanaat eden ve Allah'tan razı olandır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, Allah Celle Celaluhu'nun Muhammed soyunun dünyada yetecek kadar, Allah Celle Celaluhu Muhammed soyunu dünyada yetecek kadar rızık ver. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Zengin fakir, herkes kıyamet günü keşke dünyalık payı zaruri geçinecek kadar, geçinmeye yetecek kadar verilseydi diye temenni edecek. Allah Celle Celaluhu Hz. İsmail Aleyhisselam'a beni kalbi kırık kullarımın yanında ara diye vahyeder. İsmail Aleyhisselam Allah'ım Celle Celaluhu kimdir bunlar diye sorar. Allah Celle Celaluhu doğruluktan sapmayan fakirler diye cevap buyurur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki Allah Celle Celaluhu kıyamet günü şöyle buyurur. Nerede benim seçme kullarım? Melekler, Ya Rabbi, ey Rabbimiz, kimlerdir bunlar diye sorar. Allah Teala Celle Celaluhu şöyle cevap verir. Benim verdiğime kanaat eden ve takdirime razı olan Müslüman fakirlerdir. Şimdi derhal onları cennete alın. Bunun üzerine hemen cennete girerler ve herkes hesap vermek üzere öteye beriye koşarken onlar orada yemek ve içmekle meşgul olurlar.
Bu müjdeler verilene kanaat eden ve haline razı olan fakirler hakkındadır. Bunların ötesinde bir de dünyadan el etek çeken fakirler vardır ki onların faziletini de Allah Celle Celaluhu için verirse, ileride izin verirse Yüce Rabbimiz ileride inceleyeceğiz diye beyan etmiş İmam Gazali rahmet aleyh. Evet, bu konuda fakirliğin fazileti başlıklı 34 nolu bölümde başka bir sohbette buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.